Onun kazanmasına dayanamam. Phoebe, baksana orada ne var? Bu uçan bir Huggy Wuggy. Bu saçmalıklarla beni kandıramazsın. Resmi bana ver. Ay, tabii ki resmini geri alabilirsin. Zaten artık ona ihtiyacım yok. Kendinden nasıl da utanmıyorsun? Durun, zamanınız doldu. Çizdiğinizi göstermenin zamanı geldi. Phoebe, çalışmanı sevdim. Gerçekten çok iyi. Mia, biraz daha iyisini yapabilirdin. Suzy, bu da ne böyle? Görünüşe göre ödülü kazanmak bile istememiştin. O zaman su tabancasını Phoebe'ye vermekten başka çarem yok. Yaşasın artık benim. Kızlar, yerinizde olsam uzak bir yere saklanardım. Evet, tek eksiğim bir savaş boyası. Pekala, hazır. Eller yukarı. Hey, ne yapıyorsun? Ay. Ay, sanırım biraz abartmışım.